Merhaba sevgili gençler. İnsan Hakları Demokrasi dersi ya da yurttaşlık dersi olarak bildiğiniz ders soruları yazılı soru çözümleriyle karşınızdayız. Elbette ki 4. sınıf 2. dönem 1. sınavı arkadaşlar. Karma ve çok güzel bir sınav. Yazılıda bu sorulardan daha farklı bir soru çıkmayacak karşınıza. Lütfen sonuna kadar izleyin ve yazılınızda 100 alın. Hemen başlayalım doğru yanlış sorularımızla. Birinci sorumuz, insanlar uyumlu ve uzlaşmacı olduklarında toplumda anlaşmazlıklar azalır diyor. Doğru mu arkadaşlar? Uzlaşmacı olduğumuz zaman toplumda anlaşmazlıklar azalır mı? Elbette ki azalır, değil mi? O halde biz buna ne yapıyoruz? Doğru diyoruz. 2. Hak ve özgürlüklere saygı duymak anlaşmazlıklara neden olur diyor. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Hak ve özgürlüklere saygı duymak anlaşmazlıklara neden olmaz, barışa neden olur, değil mi? O halde biz buna ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Mutlaka hak ve özgürlüklere saygı duyunuz. 3. Uzlaşı güven ve saygı ortamını zedeler diyor. Hayır, uzlaşı güven ve saygı ortamını arttırır arkadaşlar. O halde biz buna da yanlış diyoruz. İnsan bütün ihtiyaçlarını tek başına karşılayamaz. Evet, kesinlikle arkadaşlar, İnsan bütün ihtiyaçlarını tek başına karşılayamaz. Başka insanlara da ihtiyaç her zaman vardır. Her insan her şeyi yapamaz. 5. Karşılaştığımız sorunlara birbirimize zarar vermeden ortak çözümler bulmalıyız. Elbette ki arkadaşlar doğru, sorunlarımızı kimseye zarar vermeden çözmemiz gerekir. 6. Farklı görüş, düşünce, inanç ve kültürel değerler toplumsal yaşamı zenginleştirir. Evet, çünkü farklılıklarımız zenginliklerimizdir, değil mi arkadaşlar? Buna da doğru diyoruz. 7. Ödevlerimizi yapmak çevremize karşı sorumluluğumuzdur. Ödevlerimizi yapmak çevreye değil, kendimize karşı sorumluluğumuzdur arkadaşlar. Buna yanlış diyoruz. 8. Yasalar önünde herkes eşit midir? Kesinlikle evet arkadaşlar. Hiç yasalar birey için değil çünkü toplum içindir. 9. Adalet insanı değerlerden bir ne? Adalet insani pardon. İnsani değerlerden biri midir? Evet arkadaşlar, adalet insani değerlerden biridir. 10. Toplumda adaletin sağlanması huzursuzluk getirir diyor. Kesinlikle hayır, barış ortamı ve güven ortamı getirir arkadaşlar. Huzursuzluk kesinlikle getirmez. O halde yanlış diyoruz. Evet, doğru yanlış sorularımız bitti. Burada ne var bakalım arkadaşlar.
Aşağıda verilen tanımlar ile tanımlara karşılık gelen hakları numaralandırarak eşleştiriniz. Bir eşleştirme sorusuymuş. Şurada arkadaşlar bir eşleştirme sorusu. O halde biz bu kalem rengimizi değiştirelim. Çünkü çerçevelerde mor gördüğünüz gibi. Bakalım. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Bu nedir arkadaşlar? Özel hayatın gizliliği var mı? Evet varmış şurada. O halde biz buraya ne yazıyoruz? 1 yazıyoruz. 2. Herkes düşünce ve kanaatlerini açıklama hakkına sahiptir. Bu nedir? Düşünce ve ifade özgürlüğüne girer. Evet şurasıymış. 2. 3. Herkes din ve vicdan özgürlüğüne sahiptir. Evet şurada zaten 3. Din ve vicdan özgürlüğü. 4. Herkes sağlık hizmetlerinden eşit bir şekilde faydalanma hakkına sahip midir? Evet, nerede var? Sağlık hakkı. Biz buraya 4 yazıyoruz. 5. Kimseye insan onuruyla bağdaşmayacak kötü davranışta bulunulamaz. Kesinlikle bu da kişi dokunulmazlığına giriyor arkadaşlar. Özür diliyorum. 5 yapmamız gerekti. Neden 6 yaptık? 5. Evet arkadaşlar. Eşleştirme sorularımız da bitti. Geçelim bakalım sırada ne var? Oo, bayağı uzun bir sınavmış arkadaşlar bu. Hemen hemen geçelim. C türü sorumuz, gördüğünüz gibi C türü sorularımız var burada. Bir boşluk doldurma sorusu. Boşluk doldurma sorularımıza hemen başlayalım arkadaşlar. Ne diyor bakalım? Farklılıklarımızdan dolayı birbirimize ne ile yaklaşmalıyız arkadaşlar? Saygı ile mi, hoşgörü ile mi? Hangisi var? Empati, hoşgörü. Evet, hoşgörü var. Hoşgörü ile yaklaşmalıyız. 2. Sevgili arkadaşlar ne var? Her insanın eğitim görme neyi vardır? Hakkı vardır değil mi? Her insanın eğitim görme hakkı vardır. Bu temel insan haklarından biridir. 3. İnsanlar birlik ve nokta nokta içinde hareket ederek birbirini tamamlar. Birlik ve beraberlik. Var mı beraberlik yukarıda? Birlik ve uzlaşı, birlik ve beraberlik, birlik ve uzlaşı var. Evet. Beraberlik, beraberlik yok. Birlik ve dayanışma olabilir mi? Birlik ve uzlaşı içinde hareket ederek birbirini tamamlar. Birlik ve dayanışma hangisi? Bunu boş bırakıyorum. Hangisi boşta kalırsa ona döneceğim arkadaşlar. 5. Nokta nokta herhangi bir sorun karşısında tarafların çözüm yolu bulmasıdır. Biz buna ne diyoruz? Uzlaşı.
Uzlaşı. Evet, uzlaşı buraya geldi gördüğünüz gibi. Bir başkası. Şurada da bir tane kaçırmışız. Karşılaştığımız sorunlara ortak çözümler bulmadığımızda sürekli kavga ve şiddet ortamı çıkar değil mi arkadaşlar? Evet, eğer çözümleri bulmazsak kavga ve şiddet ortamı çıkar. 6. Karşımızdaki kişiyi anlamak için kendimizi onun yerine koymaya empati denir. Evet, empatiyi de yazdık. Geride ne kaldı? Başkalarının düşünce ve davranışlarına anlayış göstermeye ne denir arkadaşlar? Hoşgörü denir. Evet, hoşgörü buraya da geldi. Soruda gördüğümüz gibi bir sıkıntı var. Başkaları düşünce ve davranışına anlayış göstermeye hoşgörü denir arkadaşlar. Evet, hoşgörü denir. Bakalım buraya da getirelim. Yasalar önünde kadın ve erkekler her zaman ne olmalıdır? Eşit mi olmalıdır? Var mı eşit yukarıda? Eşit olmak zorunda. Evet, eşit olmalıdır. 9. Sorunları çözerken nokta nokta içinde olmalı ve nokta noktadan kaçınmalıyız. Sorunları çözerken uzlaşı içerisinde olmalı ya da hoşgörü içerisinde olmalı ve kavgadan ya da şiddetten kaçınmalıyız. Adalet içinde olmalı. Sorunları çözerken uzlaşı içinde olmalı. Evet. Uzlaşı içinde olmalı ve neyden kaçınmalıyız arkadaşlar? Şiddetten kaçınmalıyız. Şiddetten kaçınmalıyız. Geldik son sorumuza ama yukarıda bir boş sorumuz var. Oraya dönüş yapacağız. Çünkü soruda bir sıkıntı olduğunu söylemiştik. Haklının hakkını almasına, haksızın cezalandırılmasına adalet denir arkadaşlar. Evet, hangi sorumuzu boş bıraktık? Şurada gördüğünüz gibi insanlar birlik ve beraberlik dedik ama beraberlik yoktu. Birlik ve dayanışma içinde kaldı geriye arkadaşlar. Birlik ve dayanışma içinde hareket ettikleri ederek birbirini tamamlar. Evet, burada kullanmadığımız bir şey var mı? Adalet, uzlaşı, işte empati, hoşgörü, hakkı. Hakkını kullandık mı? Hakkı evet kullanmışız. Öğrenim hakkı vardır. Şiddet, kavga, uzlaşma ve dayanışma. Uzlaşmayı kullanmadık. Şu uzlaşılardan biri uzlaşma. Sorunlarını çözerken uzlaşma içinde o halde. Aynı şey aslında arkadaşlar. Uzlaşma içinde ve şiddetten kaçınmalıyız. Evet arkadaşlar, boşluk doldurma sorularımızda kaçırdığımız bir şey var mı? Bakıyorum. Kaç tane, hepsini cevaplandırmışız. Evet, geçiyoruz. Bir sonraki soru türümüz görselli bir soru. Ne diyor bakalım? Görselleri ilgili kavramlarla eşleştiriniz diyor. Evet, bir eşleştirme sorusu. Hemen eşleştirelim arkadaşlar. Sağlık hakkı.
Evet, nerede sağlık hakkı? Gördüğünüz gibi şurada. Sağlık hakkını getirip şöyle arkadaşlar, şöyle şu renkle eşleştirelim. Kalemimizin rengini değiştirelim. Geçelim ikincimize. İkincisi oy kullanma hakkı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oy kullanma hakkı şu. Geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncüsü haberleşme hakkı. Haberleşme hakkı nerede? Gördüğünüz gibi iki kişi şurada telefonla hararetli bir şekilde konuşuyor. Kadın erkek eşitliği diyor arkadaşlar. Peki kadın erkek eşitliğini bize sembolize eden hangisi olabilir sizce arkadaşlar? Evet, teraziye konmuş kadın ve erkek aynı yükseklikte, aynı mesafede birbirine eşit değil mi? Yani şurası kadın erkek eşitliği. Eğitim hakkı. Peki eğitim hakkı hangisi sizce sevgili gençler? Hemen eğitim hakkını şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi baba beni okula gönder diyor değil mi? Evet, bunlar da bu şekilde eşleştirdikten sonra hemen geçiyoruz bir sonraki sorumuz. Bakalım bizde ne istiyor? Bir eşleştirme sorusu yine arkadaşlar. Hemen kalemimizi değiştiriyoruz. Daha güzel bir renk alıyoruz. Kırmızı aşağıdaki davranışlara ait oldukları sorumluluklarla eşleştiriniz diyor. Bakalım lambaları gereksiz ise söndürmek. Bu nedir? Çevremize karşı, çevreye karşı sorumluluklarımız değil mi? O hayvanlara, kendimize, evet çevreye karşı. Çünkü enerji tüketimi çevreye zarar verir. Bir, verdiğimiz sözü tutmak, bu başkalarına, arkadaşlarımıza ve diğer insanlara karşı şurası arkadaşlar olan sorumluluğumuzdur. Söz verdiğimiz insanları üzmemek için onlara karşı sorumlu davranmalıyız. 3. Hayvanlara zarar vermemek, hayvanlara karşı sorumluluğumuz. Onurlu yaşamak. İşte bu kendimize karşı olan bir sorumluluğumuz. Çünkü onur bize aittir. O onuru kırmamamız gerekiyor. 5. Tarihi eserlere zarar vermemek. İnsanlığın ortak mirası. Evet, şurada ortak mirasına karşı sorumluluklarımız. Evet, bu eşleştirme sorumuzu da yaptıktan sonra yine benzer bir eşleştirme sorusu var. Ne diyor bakalım? Tanım verilmiş, kavram verilmiş, kavramların tanımları verilmiş. Hangi tanım hangi kavrama aittir? Onu götürüp yanına yazmamız isteniyor. Hemen yapalım arkadaşlar. İki veya daha çok tarafın düşünce ve amaçları arasındaki ayrılık. Biz buna ne diyoruz? Anlaşmazlık diyoruz. Nerede? Evet, anlaşmazlık şu arkadaşlar. Ama sanki hata yapılmış, iyi ayrılmamış anlaşmazlık.
Anlaşmaz. Neyse biz o zaman anlaşmazlık getirip şuraya yazalım. Bunu buraya yazacağımıza onu yazalım. Hiç fark etmez. Evet, anlaşmazlık. Kendini karşı tarafın yerine koymak ve olaylara onun bakış açısıyla bakmaya biz empati diyoruz. Empati kaç numarada? 6 numarada gördüğünüz gibi arkadaşlar 6'yı getirip buraya yazdık. Tarafların arasındaki anlaşmazlıkların ortadan kaldırılması yoluyla birliğin sağlanmasına biz uzlaşma diyoruz. Evet, birmiş arkadaşlar, buna 1 yazıyoruz. Duygu, düşünce ve bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasına biz iletişim diyoruz sevgili gençler. Nerede iletişim? 5 numaraymış. Buraya 5'i yazdık. İstekleri, düşünceleri karşıt olan iki kişiden veya iki topluluktan her birine biz taraf diyoruz. Taraf var mı? Evet, taraf 2 numaradaymış sevgili gençler. Evet, 2. Duygu, düşünce, bilgi ve haber alışverişinin akla gelebilecek her yolla kişiden kişiye aktarılmasına ise bu sanki aynı soru yine gelmiş. Yanlışlık yapılmış arkadaşlar. Biz buna şey diyoruz, ne demiştik az önce yukarıda? İletişim. Oysa ki boşta kalan ne oldu? Adalet boşta kaldı. Burada adaletin tanımının olması gerekiyordu. Ama yine burada ne verilmiş arkadaşlar? İletişim verilmiş. Yani 5 verilmiş. 4 boşta kaldı. Soruda hata yapılmış. Burada ne yazılması gerekiyordu? Herkesin hakkı olanı hakkının verilmesine denir. Hakkı olanın hakkı verilmesine ne denir arkadaşlar? Adalet denir. Adaletin tanımı yanlışlıkla neyin tanımı yapılmış arkadaşlar? İletişimin tanımı yazılmış iki defa. Gördüğünüz gibi iki yerde iletişim yazıyor. Yanlışlık yapılmış. Hiç sorun değil. Geçelim bir sonraki sorumuza. F grubu sorularımız ne diyor? Bunlar test sorularmış. Hemen kırmızı kalemimizi alalım. Test sorularımıza başlayalım. 1. Aşağıdakilerden hangisi çocuk olarak sahip olduğumuz haklardan biridir? Çalışma hakkı, hayır, bize ait değil. Oyun oynama hakkı, evet, oyun oynama hakkı çocuk hakkıdır. Oy kullanmak, hayır, çocuklar kullanamaz. Milletvekili, hayır, çocuklar olamaz. Doğru cevap B, oyun oynama hakkı. 2. Aşağıdakilerden hangisi çocukların sorumluluklarından değildir diyor. Derslerine çalışmak, evet, sorumluluğumuzdur. Bir işte çalışmak, hayır, sorumluluk değil. Aile kurallarına uymak sorumluluğumuz. Öğretmenini dinlemek sorumluluğumuz. Bizim sorumluluğumuz bir işte çalışmak değildir. Doğru cevap B seçeneği sevgili gençler. 3. Aşağıdakilerden hangisi birlikte yaşam kültürüne sahip bireylerin davranışlarından birisi değildir? Kim?
Birlikte yaşayamaz. Uzlaşıya açık olur. Evet, bu birlikte yaşayabilir. Empati yapar. Evet, bunlar birlikte yaşayabilir. İnatçıdırlar. İnatçılar birlikte yaşayamaz. Değil mi? Ortak kararlar alırlar. Evet, bunlar da birlikte yaşar. İnatçılar ama birlikte yaşayamaz. 4. Aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızın özelliklerinden değildir? Temel haklarımızın 3 tane özelliği vardır arkadaşlar. Dokunulamaz, devredilemez, vazgeçilemezdir. Bakalım. Vazgeçilemez. Evet, temel hak özelliğimiz. Temel haklarımız devredilemez. Temel haklarımıza dokunulamaz. Temel haklarımız sınırlıdır diyor. Hayır arkadaşlar. Bu temel haklarımızın bir özelliği değildir. Olamaz, doğru cevap D seçeneği. Geçelim 5. Aşağıdakilerden hangisi adil bir toplumda insanlarda oluşan duygulardan biridir? Adil bir toplum diyor değil mi? Hata yapmayalım. Evet. Huzursuzluk. Adil bir toplumda huzursuzluk olmaz arkadaşlar. Güven, evet, adil bir toplumda insanlar güven duygusuna sahip olur. Hiç korkmazlar. Çünkü adaletli bir devlet vatandaşını asla üzmez, haklıya hakkını verir. Adil bir toplumda korku olmaz. Adil bir toplumda öfke olmaz. Sadece ne olur? Güven, huzur, barış ve sevgi ortamı olur adil bir toplumda arkadaşlar. 6. Aşağıdakilerden hangisi anlaşmazlıkların çözülmesine olumlu katkı sağlar? Evet. Hangisi anlaşmazlığı çözer diyor. Sorunu görmezden gelmek? Hayır, çözmez. Karşımızdakini dinlememek? Hayır, çözmez. Empati kurmak? İşte bu çözer. Taraflı davranmak çözmez. Evet, empati kurmak neydi? Kendimizi karşımızdakinin yerine koyarak, olaylara onun penceresinden bakıp, onun duygu ve düşünceleriyle olaylara yaklaşmaya biz empati diyorduk. 7. Aşağıdakilerden hangisinde adil olmayan bir durum söz konusudur? Adil olmayan. Evet. Mehmet Bey kendisiyle aynı işi yapan kişiler arasında daha fazla çalışmaktadır. Ne diyor? Mehmet Bey aynı işi yapanlardan daha fazla çalışıyor. Burada adalet değil, yok arkadaşlar. Eğer adalet olsa aynı işi yapan kişilerle aynı miktarda çalışırdı. Kesinlikle doğru cevabımız bu. Adil değil. Diğerlerine de bakalım. Çetin Bey aynı işi yapan diğer arkadaşlarıyla aynı ücreti alıyor. Evet, bu adil. Bahar Hanım gerekli şartlar taşıdığı için başvurduğu işe alınmıştır. Evet, bu adil bir davranış. Handan Hanım hastalandığı için hastanede sağlık hizmetlerinden yararlanmıştır. Evet, temel bir insan hakkıdır. Adil bir durum. Ama A seçeneği aynı işte çalıştığı halde diğerlerinden daha fazla çalıştırılıyor ise orada ona adaletsizlik yapılıyor. Geçelim bir sonraki sorumuz.
G türü sorular var arkadaşlar. Seçmeli sorular. Zaten bunlar da seçmeliydi. Fark eden bir şey yok. İki defa verilmiş seçmeli sorular. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi anlaşmazlıkların çözümünde olumlu katkı sağlar diyor. Sorunları görmezden gelmek? Hayır. Sağlamaz. Karşımızdakini dinlememek sağlamaz. Taraflı davranmak sağlanmaz. Empati sağlar. Evet, az önceki soruların aynısı bunlar arkadaşlar. İki defa olmuş. Yapalım ama yine de son soru çünkü son sorular. Aşağıdakilerden hangisi adil olmayan bir durum söz konusudur? Az önce yine Mehmet Bey kendisiyle aynı işi yapan kişiler arasında daha fazla çalıştırılmaktadır. Bu adil olmayandı. 4. Aşağıdakilerden hangisi adil davranan bir insan özelliği değildir? Aa, bu güzel bir soru. Hangisi adil bir insan yapmaz diyor. İnsanlar arasında ayrımcılık yapmak. Adil bir insan insanlar arasında ayrımcılık kesinlikle yapmaz. Bu adil bir insanın özelliği olamaz. Peki nedir adil insanın özellikleri? Haksızlığa uğradığında gerekli yerlere başvurarak hakkını arar. Evet, doğru. İnsanların haklarına saygı gösterir. Doğru. İnsanlar arasındaki farklılıklara saygı duyar. Doğru. Evet sevgili gençler, sınavımız burada son buldu. Kanalımıza abone olun ve bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Başarıyla ve bizimle kalın sevgili gençler. Sizi çok seviyoruz.